Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün BİM'deyiz. BİM'in aktüel turunu bugün yapacağız. Hemen ürünlere geçelim. Düzenleyicileri göstermek istiyorum. Böyle iki farklı boyutta ürün var. Hemen şöyle poşetinden çıkarıp bakalım. Bu orta boyda olan ürün. Bu şekilde dolap için iki farklı boyutta ürün getirmişler. Fiyatlar da ortancının 22.50'ye geliyor. Küçük olanı da hemen boyut ve uzunluğunu gösterelim. Şöyle çıkarayım poşetinden. Bu şekilde hemen bunun da fiyatını söylüyorum. 19,5'a geliyor fiyatı. Bulaşık ılığı gösterelim. İki farklı renkte gelmiş bu üründe. Bu şekilde gri ve pembe olarak. Bunun da fiyatı 29,5'a geliyor. Şöyle Hisar'ın tencereleri var. Şöyle çelik olanı gösterelim. Bu 22 santim genişliğinde olan ürünü. Ürünü sizler için açacağım. Fiyatı da 335 liraya geliyor. Hemen böyle bir bakalım. Ürün nasılmış. Genelde böyle bu tarz ürünlerin açılması yasak ama göstermek için açacağım. Şöyle hemen tek elimle ne kadar gösterebilirsem bu şekilde. Gayet dokunduğumda kalitesi güzel bir ürün. Fiyatını da sizlere belirttik. 335'e geliyor. Şöyle aldığımız gibi ürünü kapatalım. Bende böyle bir huy var. Nasıl aldıysak öyle kapatmak istiyorum. Şöyle kapatalım. Devam edelim. Şöyle wok tava var. Bunu da gösterelim. Şöyle göstereyim. Fiyatı da 129'a geliyor bu ürünün. Saklama kapları da var ama öncesinde şöyle granit tencereyi de gösterelim. Bu da aynı markanın ürünü. Bu şekilde. Bunda fiyatı 322 29'a geliyor karnıyarık tenceresinin. Böyle ikili olarak satılan vakum kapaklı Vip Ahmet'in saklama kapları var. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle güzelce yırttık bayağı. Şöyle çıkaracağım.
Böyle sarı renkte iki ürün var. Bu şekilde gördüğünüz gibi vakumlu, vakumu da birazcık nasıl söyleyeyim, vizon tonlarında, yani kutunun rengindeydi. Fiyatı da 79'a geliyor. Devam ettiğimizde servis ürünleri var. Farklı çeşitlerde servis ürünleri de mevcut. Onları da sizlere böyle gösterelim. Bunlarda da fiyat 47,5'a geliyor. Tek adet fiyatı bu şekilde. Birçok seçenek üründe mevcut. Hemen böyle çok amaçlı makası da göstermek istiyorum. 37,5'a geliyor bu üründe. Soyacak var devam ettiğimizde. Bunu da sizlere böyle göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı 42,5'a geliyor. Devamında diğer <clears throat> ürünlere geçelim. Böyle bir elektrikli sineklik var. Hemen bunda fiyat bilgisini veriyorum. 69'a geliyor. Çocuklar için de ürünler gelmiş. Onlara da bakalım, biraz göz gezdirelim. Şöyle tek olarak satılan erkek çocuklar için araç oyuncaklar var. Bunların fiyatları da 16,5'a geliyor. Şöyle hikaye kitapları var. Onları da gösterelim. 15,50'ye geliyor bunun fiyatı da. Hemen kız çocuklar için olan böyle bir ürün var. Oyuncak var. Dondurma sepeti. Bunun da fiyatı 69 lira. Oyun hamurları var. 7,5'a. Devam edelim. Diğer oyuncakları da gösterelim şöyle. Bu ürünün fiyatı da 200 liraya geliyor. Böyle bakalım. Set şeklinde. Devam edelim. Şöyle ilerleyelim. Kapitone yastık var. Şöyle. Fiyatına da bakalım sizlerle birlikte. Bu ürünün fiyatı da 69. Böyle set şeklinde kapitone yatak örtüsü. İçinde de diğer ürün parçaları var. Gördüğünüz gibi set olarak satılıyor bu üründe. 400 lira gibi bir fiyatı var. Saten kapitone olarak geçiyor. Böyle yatak alezleri var, yastık. Hemen 2 adet içerisinde var. 60 liraya geliyor bunun fiyatı da. Şöyle tek kişilik alezler de var. Ebatları da %200. Bunların çift kişilikleri de var. Fiyatları da bu şekilde 89 tek kişilik olanın fiyatı. Hemen çift kişilik olanı da gösterelim bu yatak alezlerinin. Bu da 150'ye 200 çapında.
Fiyatı da 129'a geliyor. Şöyle sepetler var boy boy 3 farklı boyutta. Hemen böyle küçük olanından gösterelim. Zaten diğerleri de aynı ve boyut farkı var. <clears throat> Bunun fiyatı da 79'a geliyor. Küçük olanın en büyüğünün fiyatı 139, orta olanı da 119. Hemen şöyle çamaşır sepetini de gösterelim. Açılır kapanır. 25 litreye kadar ürün alıyor. Bunun da fiyatını hemen söylüyorum. 99 liraya geliyor. Koltuk örtüsü var. Bunlar da iyi. Fiyatı da 170'e 310 boyutunda. Fiyatı da 119 liraya geliyor. Hasırlı bardak altlıkları da 9.75. Şöyle servis ürünleri var. Amerikan serviste 49'a geliyor. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Şöyle masa örtüleri var 57,5'a dantelli olarak böyle. Diğer örtüleri de göstereyim. Şöyle hemen ilerleyelim. Devamında böyle nevresim takımı var. Buna da bakalım. Bunun da fiyatı 250 lira. Şöyle diğer masa örtüleri de bu şekilde. Bunda da iki farklı renk seçeneği var. Vizon ve beyaz olarak iki farklı renkte. 60 liraya geliyor bu ürünlerin fiyatı da. Devamında böyle kavanozlar için poşetler var. 19,5'a. Kavanoz etiketleri de var böyle isimli olarak. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştırabilirsiniz. Fiyat da bu şekilde 12.50. Devam edelim. Şöyle bakalım. Elektrikli böyle kettle var. Bunun da fiyatı 329'a geliyor. Bardaklar var böyle servis ürünleri. Hemen şu çay bardağını göstermek istiyorum ama şöyle baktığımızda biraz sağlam kapatılmış. O yüzden pek hırpalamak istemiyorum paketleri. 109 liraya geliyor. Su bardakları var 200 liraya aynı ürünün. Hemen böyle çerezlikleri de var ve kahve yanı bardakları var. Onları da göstermek istiyorum. Bu kahve yanı bardağı. Evet olarak bana biraz büyük geldi kahve yanı için ama şık bir ürün. Devam edelim. Hemen kasesini de gösterelim. Ona da bir bakalım. 129'a geliyor bunun fiyatı da. Hemen şöyle açacağım.
Yırtıyorum sanırım. Hemen şöyle zorlamasak mı? Vazgeçeceğim. <laughs> Neyse, açtık. Şöyle göstereyim. 4 adet içerisinde mevcut. Şu şekilde şık bir ürün. İçerisinde 4 adet var. Hemen yerine yerleştirelim. Fiyatları da dediğimiz gibi 129'a geliyor. Şöyle ayaklı olarak da bardaklar var. Bunların fiyatları da 225. Şöyle terlikleri de göstermek istiyorum. Bunlar da indirimde. Şöyle fiyatlar 40 liraya geliyor. Sizlerle birlikte detaylı olarak böyle inceledik BİM'in aktüel ürünlerini. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere.